Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle T Y T matematik sorusu çözeceğiz hep beraber. Öncelikle okuyalım. Biraz görüntü e, yanal durabilir. Şimdi bir çocuk aşağıda verilen dolabın altı bölmesinin içerisinde bilyelerini saklamış. Bölmelerin her birinde bulunan bilye sayıları sıfırdan farklı rakamlardır. Öncelikle bu bir arkadaşımızın e, T Y T denemesi sorusu. E, o yüzden biraz karalı, kusura bakmayın. Ama e, maksat burada e, farklı çeşit sorulardan, arkadaşlarımızın yapamadıklarından da bilgi edinmek. E, altı bölmesinin içerisinde bilyelerini saklamıştır. Bölmelerin her birinde bulunan bilye sayıları sıfırdan farklı rakamlardır. E, bölmelerden ikisini, bak sıfırdan farklı rakamlar. Öncelikle tane tane soruyu okuyoruz. Baktım ki sıfırdan farklı rakam ne olabilir? birden başlayıp dokuza kadar sayılar olabilir. Bize ikisi aynı olmasın, ikisi aynı rakam olmasın gibi bir şey söylememiş. Bölmelerden ikisini açan çocuk bu iki bölmede bulunan toplam bilye sayısının üç katının kapalı olan bölmelerde bulunan toplam bilye sayısının iki katına eşit olduğunu görüyor. Buralara biz A, B, C, D, E, F sayısını versek, şu ikisini açsak, diğerleri kapalı olsa. Açık olanın üç katı, kapalı olan C, D, E, F'nin neymiş? iki katına eşitmiş. Aynı zamanda A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin ve F'nin toplamları da kırk beşmiş. Şimdi burada bir işlem yapacağız. A ile B'nin toplamı aslında C'nin, D'nin, E'nin, F'nin toplamlarının iki katının üçe bölümüyle bulunur mu? Evet, çünkü ne yaptık? A ile B'nin toplamını yalnız bıraktık. Öncelikle C, D, F'ye biz A harfini versek, büyük A harfi desek. A artı B'nin yerine o zaman burası A olursa iki A bölü üç yazar mıyız? Yazarız. Bununla A'yı toplamışız ve sonuç kırk beş olmuş. Yani sonuç olarak burası beş A bölü üç olur. O da kırk beşe eşit olursa beş ile sadeleştiriyorum dokuz. A buradan yirmi yedi. A dediğim şey C, D, E, F'nin toplamı. Burası yirmi yedi olursa yirmi yedi çarpı ikiden elli dört bölü üçten ne olur? A artı B değeri on sekiz olarak çıkar. Şimdi arkadaşlar eğer bize A ile B'nin çarpımının değerini soruyorsa ve A ile B rakam olacaksa öncelikle şöyle düşünelim. bire on yedi, ikiye on altı, üçe on beş, dörde on dört, beşe on üç, altıya on iki, yediye on bir, sekize on, dokuza dokuz. Devamını getirmiyorum. Tekrar edecek çünkü. Şimdi baktığımızda Şuranın çarpımı on yedi. Burası otuz iki, burası kırk beş, burası elli altı, burası kırk beş, şey altmış beş, burası yetmiş iki, burası yetmiş yedi, burası seksen, burası da seksen bir. Şıklardan seksen bir, yetmiş iki ve elli altı var. Diğerleri yok, eledik. Şimdi baktığımızda rakam olmasını istediğimiz için A'ya on dört veremeyiz. Ee, A'ya on iki de veremeyiz. Yani sadece A ve B'nin her ikisine ne verebilirim? A ve B'nin her ikisine dokuz verebilirim. Neden? Çünkü bize demiş ki sıfır hariç rakam olsun. İkisi de aynı olmasın gibi bir şart söylememiş. Çarptığımız zaman cevabımız seksen bir olacaktır. Şimdi geçelim başka soruya. Biraz rengi görünmüyor ama ben size okuyacağım. Şimdi baktığımız üzere gerçel sayılar kümesi demiş. Gerçel sayılar kümesini önce bir hatırlayalım. Sayma sayılarının kümesini kapsayan neydi? Doğal sayı. Doğal sayı ne kapsıyordu? Tam sayı. Tam sayıyı ne kapsıyordu? Rasyonel sayı. Rasyonel sayının dışında irrasyonel sayı var. Hepsini kapsayan reel sayı var. Reel sayılarımıza örnek olarak kök ikiyi, i'yi, e'yi, biri, eksi biri, sıfırı, beş bölü üçü, kök iki bölü beşi, değil mi? Bir sürü sayı verebiliyoruz. Hepsini kapsıyor. Şimdi esas olan şurasıdır bak. Buradaki küme ifadesi bizim için önemli arkadaşlar. Orayı es geçmeyelim. Şimdi f biri bulacak olursak birin karesi artı bir çarpı kök beşten burası bir artı kök beştir. F eksi biri bulacak olursak eksi birin parantez karesi artı eksi bir kök beş olur. Bu da bir eksi kök beş demektir. Bu ikisinin bize çarpımı soruluyor. bir eksi kök beş ile bir artı kök beş ile bir eksi kök beş çarparsak iki kare farkı var burada. birin karesi eksi kök beşin parantez karesi ortaya çıkıyor. O zaman bir eksi beşten cevabımız eksi dört olacaktır. Bir sonraki soruya geçelim. Siz durdurursunuz gerekirse eğer geri kaldıysanız. Benim devam etmem gerekiyor biliyorsunuz ki. Şimdi baktığımız üzere bir matematik öğretmeni isminin harfleri ile isminin harflerini ne yapıyormuş? A kümesine yazıyormuş. Soy ismini de buraya yazıyormuş. Şimdi bize diyor ki kümesinin eleman sayısı dört olduğuna göre, yani ne demek istiyor arkadaşlar? Şuradaki birleşim kümesi tamamıdır ya. Bu tamamından şurayı çıkar diyor. Çıkardığımızda sadece şu A ve B kalır mı? Evet, yani sadece A sadece B'nin toplamını istemiş bizden, öyle değil mi? O zaman biz ne yapacağız aslında? Şu isim ve soy isimde ortak olanları çıkaracağız. Mesela A'yı çıkardım, T'yi çıkardım, E'yi çıkardım. Geriye H, M, C, V, yani dört eleman kaldı mı? Evet, o zaman bunu aldım.
Burada ortak olanlar A, burada ortak olanlar M, burada ortak olanlar I. Dolayısıyla burada da yine H, R, K, L kaldı. Yani dört eleman oluyor. Doğrudur. Burada E'leri sadeleştiriyorum, L'leri sadeleştiriyorum. A'ları götürüyorum. Geriye C, Y, L, R, T. Yani toplamda beş eleman kaldı. Bu olmadı. Cevabımız bir ve iki. Şimdi devam ediyorum. Bu tarz soruları görmeniz sizin için gerçekten güzel bir avantaj olacak. Şimdi A marka otomobilin benzinli modelinin fiyatı bir milyon beş yüz altmış bin lira. Öncelikle şöyle yapalım. Siz soruyu okuyun. Baktığımız zaman benzinli model için yüz kilometrede ne oluyormuş? sekiz litre yakıyormuş. Dizel model için yüz kilometrede ne yapıyor? altı litre yakıyor. Şimdi arkadaşlar kaç kilometre sonra kâra geçer diyor ya, bunun için şöyle düşünmemiz lazım. Öncelikle diyelim x kilometre gitsin her ikisi de. O zaman burası sekiz x bölü yüz yapar mı? Evet. X kilometre giderse burası da altı x bölü yüz yapar mı? Evet. Şimdi eğer ki benzinde litresi altmış liraysa sekiz x bölü yüz çarpı altmış olur. Bir de otomobilin kendi fiyatı var. Bunu yüz elli altı olarak alıyorum. Sıfırları sonra ekleyeceğim. Diğer tarafta dizeli koyalım. Dizelde de altı x bölü yüz ama litresi elli lira olduğu için elli ile çarpıyorum. Başlangıç fiyatı da yüz altmış beş aldım. Sıfırları sonra ekleyeceğim. Burası dizel, burası benzinli. Dizelin ne yapması lazım? Küçük eşit olması lazım. Ee, benzinli olandan ki kâra geçsin. Şimdi buradaki dört yüz seksen, burada da üç yüz. Bu tarafa atarsam yüz seksen x bölü yüz olur. Bunu buraya atarsam büyük eşittir dokuz olur. dokuzlarla sadeleşir yirmi kalır. yirmi x büyük eşittir yüz yaparsa x büyük eşittir beş olur. Yani beş değil, sıfırlarını da eklediğimizde ne oluyor? elli binden büyük eşit. Yani elli binden sonra kâra geçeceğini anlayabiliriz. Böylelikle bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.